Kral kendi de seni.
Tamam ne oldu abi ya?
Ne yapıyorsun sen?
Abi kusura bakma vallahi ya. Abi.
Oğlum bak vallahi yapıştırırım ha.
Sen abi.
Sağ ol, sen nasılsın, iyisin?
Sen niye oturdun buraya?
Niye hayırdır? Lan oğlum sen ne yapıyorsun?
Ne?
Ne yapıyorsun böyle?
Sen haberin yoktur.
Yok.
Rise of King'de 20 milyon gücüm var.
Neyin var neyin var?
Rise of King'de 20 milyon gücüm var.
Sokarım sana da.
Abi. Abi ya. Ne oldu ya?
Akıllı ol oğlum, niye kaldırıyorsun?
Tamam sakin ol. Ben kraliyet medeniyetini seçtim ya.
Kral kendi de seni daha.
Tamam dur bir dakika sakin, tamam bir sakin ol abi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi ben gittim bak sırf hızlı yükselmek için kraliyet medeniyetini seçtim ben.
Neyi seçtin neyi?
Senden hızlı yükseldim. Senin kaç milyon gücün var?
Benim 1 milyon gücüm var.
Nerede hani göster.
Aha burada.
Kaslarındır.
He.
O geçmez. Ben 20 milyon gücüm var, ben oturacağım buraya.
Sen oturamazsın oğlum.
Niye abi?
Ben oturmuşum buraya, git daha orada otur.
İsim bir bakayım bir. Bakayım. Bakayım. Giden adı.
Ulan kadına bir çekirdek getirmedik var ya.
Nasılsın abi, iyisin?
İyiyim, tanıyamadım.
Ya yok abi tanımıyorsun zaten de ben sihirbazım abi.
Evet.
Ufak çaplı sihirbazlık yapıyorum abi. Benim yarın da gösterim var abi.
Tamam.
Yani böyle sana da böyle ufak bir böyle sihirbazlık yapsam, sen de beni böyle puanlasan olur mu abi?
Neyle alakalı bir sihirbaz?
Ben sana şimdi hemen yapayım abi. Elimde yaprak var abi, görüyorsun değil mi?
Tamam.
3, 2, 1. Bak gitti yaprak.
Nereye gitti a**ayım o ya?
Yaprak abi bunun dibine gitti. Şimdi ben buradan bakınca görebiliyor musun?
Göremiyorum.
Göremiyorsun değil mi abi? Şimdi bak bunu açıyoruz abi. Bunun içerisinden bak ben bakıyorum şu an. Şu an görebiliyorum. Sen de baktığın zaman göreceksin abi. Hazır mısın abi?
Hazırım.
3, 2, 1. Gördün mü abi? Gördün mü abi? Abi ne abi?
Kara köpek seni.
Abi dur, dur abi. Dur abi ne oldu abi ya?
Ne yapıyorsun sen?
Abi sihirbazlık yaptım sana ya.
He?
Sihirbazlık yaptım, sihirbazlık. Lan sihirbazlık yaptım sana ya. Sihirbazlık yaptım sana, görmedin. Abi sihirbazlık yaptım ya. Abi sakin ol abi, sihirbazlık yaptım. Ay. Düşüyordum az kalsın ya.
Ne yapıyorsun lan sen?
Ne abi? Abi sakin olsana bir dakika. Ne oldu abi ya? Ne oldu?
Ne aldın? Çıkar.
Ne aldım?
Çıkar oğlum, ne aldın?
Tamam bir sakin ol abi. Dur abi, iteleme. İteleme abi, tamam sakin ol abi, pişman oldum. Pişman oldum. Pişman oldum abi ya. Tamam pişman oldum ya.
Ağzını s**tirme bak. Çıkar.
Ne aldın? Ne almışım abi? Bak bakalım be. Sen niye bana hemen argo kullanıyorsun ki? Ne almışım bak.
Oğlum sen ne aldın? Bak çıkart diyor.
Tamam.
Bak çıkart.
Tamam göstereyim abi. Sen bundan mı şüphelendin? Bundan mı şüphelendin?
Çıkar onu. Çıkar onu diyor.
Tamam göstereyim abi. Elini bırak abi. Elini bırak abi. Göstereyim. Gösteriyorum abi. Hazır mısın abi? Al abi. Al abi. Al abi. Al abi.
Korktum abi.
Ha.
Korktum abi.
Korktun mu? Ha kusura bakma ya. Ben seni arkadaşım zannettim biliyor musun?
Harbi mi?
Ha ben ondan yaptım sana ya.
Tamam abi,
Kusura bakma kanka ya.
Var ya bu.
Gel gel. Kamera şakası bu kanka, kamera şakası. Kral. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kral ben burada yabancıyım da burada şey varmış, Migros varmış. Migros nerede?
Sen dayı şuradan hemen sola döneceksin.
Kaç dakika yani?
Hani 5 dakika falan. Bilemedin 6 dakika. Ne yapıyorsun dayı, deli misin ya sen?
Adres tarif yanlış ediyorsun sen. Tamam dur, tamam dur, tamam dur. Tamam dur. <laughs> Dur oğlum kolum yok lan, niye kolum yok? Kolum yok, kolum.
Dayı ne yapıyorsun?
Sen kimsin lan benim bahçemde?
Dayı ne bahçesi? Bura park Bura park park.
He? Ne park oğlum, sen benim bahçemde ne işin var?
Burası park.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sen ne işin var lan benim bahçemde?
Dayı bura bak park park.
Güllerin üzerine mi oturdun lan sen?
Ne gülü görmüyor musun?
Lan güller var lan burada. Gülleri suluyorum ben seni, suluyorum gülleri suluyorum ya.
Lan su mu bu?
Su lan bu.
Lan bunun neresi su görmüyor musun? İşedin mi bunun içine? Ne yaptın lan?
Lan işemedim oğlum. Su doldurdum su lan, ben bunu aldım ha oradan su getirdim su
Lan bunun neyi su? İşedin mi lan içine?
Sana çiş mi gelmiş? Benim orada ekstra çiş bidonum vardı, onu dökmüşüm o zaman sana ya.
Sen Allah belanı versin. Kör müsün görmüyor musun? Burada oturuyorum gelip üzerime.
Hem benim bahçeme geldin hem belamı okuyorsun sen. Hem belamı okuyorsun sen beni. Selamünaleyküm. Ben kimim?
Muhammed sen misin?
He?
Muhammed. Hele aç hele ya.
Ne Muhammed ya? Ay tanıyamadın mı sen beni?
Yok ya sen kimsin?
Nasıl tanıyamadın beni ya?
Bu ne ya?
Vallahi bu... Ay bu ne lan? Köpeğin bokunu temizlemiştim ben. Köpeğin bokunu... Şöyle bir dakika ya, bir dakika dur bir dakika. Bir dakika dur, sakin ol bir dakika. Lan köpeğin bokunu ishal olmuş temizledim ben. Köpeğin boku bulaşmış ya. He? Tamam bir sakin ol bir dakika. Tamam sakin olsana bir dakika. Sen niye şey yapıyorsun ki? Tamam temizleyeceğiz, temizleyeceğiz. Bir sakin olsana sen, bir temizleyeceğiz diyor sana ya. Sen niye yapıyorsun bana? Arkadaşım zannettim ben seni. Ben köpeğin bokunun bulaşanını ne bileyim ben sana.
Ya sen niye yapıyorsun kardeşim?
Sakin olsana bir dakika. Ya bu köpeğin bokudur, köpeğin boku. Ya dur bir dakika ya. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Ben bir turistim, burada alışveriş marketi nerede var?
One. Speak.
Buradan direkt gidince ileride sağda bir market var.
Yapılan çeviri, biraz ileride var ve biz yanımdakiyle yakında evleneceğiz.
Ne diyor lan bu?
Ben ne bileyim, ben anlamadım. Yanlış çeviriyor, yanlış. İleride, İleri tarafa varacaksın, ileri tarafta var.
yanlış, ileride.
Yapılan çeviri, ileride var dedim, düğünümüze bekleriz.
Ne diyor ya? Ne diyor? Ne diyor bu? Yok kardeş yok, yanlış çevir, yanlış çevir.
Olmaz ya, ne diyor ya?
Tamam ama tamam.
Bizi düdükleyecek arkadaş, yürü kardeş işin
ya işin yok.
Tamam.
Ne diyorsunuz?
Voleybol oynamaya gidiyorduk ya.
Vallahi şimdi size çok güzel bir ödül vereceğim. Sizin için gizemli kutu mu 100 TL mi?
Bence 100 TL alalım ya.
Tamam 100 lira sigara parası bile değil yani. En azından gizemli kutudan bir şeyler çıkabilir.
Ne? Aa, doğru söylüyor bak, 100 liraya sigara bile gelmiyor artık. Gizemli kutu mu?
Gizemli kutuyu tercih ediyorum ben.
Katılıyor musun arkadaşına?
Katılıyorum ya.
Tamam açıyoruz. Heyecan var mı? Ne çıkacak acaba? He?
Genelde çikolata falan çıkıyor ama.
Aynen. Sen aç tamam mı? Bak şuradan tut kaldı tamam mı? Hadi. 1, 2, 3 aç. Al sana gizemli kutu. Ay.
Ne yapıyorsun?
Kardeşim selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim.
Ya şey kusura bakma ben seni öptüm ama ben seni karım zannettim ben ya.
Abi karıya benzer bir halim mi var?
Tamam. Abi manyak mısın? Şey karım zannettim seni, karım. Gel gel. Sağa sola bakıyor, sağa sola bakıyor. Dur bir dakika, bir daha açıyor. Ayağa kalktı, ayağa kalktı. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Kız mı lazım bir tane? Kız lazım. 20 yaşında. Zayıf olsun. Ciğerler kız ya, bu içmez ki bir şey. Temizdir, temizdir. Hı hı. Hiçbir problem yok. Tek başına. Tek başına. E tamam o zaman getireyim ben sana. Tamam o zaman hadi. Tek mi giderim hızlı?
Bir 5, 10, 5-6 dakikam benim.
5-6 dakikada.
Aynen abi.
Eyvallah sağ olasın. Şunu bir tane de vereyim ağzına.
Eyvallah. Ya teşekkür ederim. Eyvallah abi.
Bir de bir tane. Ağzını aç, ağzını aç.
Yemiş gibi oldum abi.
Ağzını aç lütfen, lütfen.
Eyvallah teşekkür ederim. Ya abi yok.
Ağzını açar mısın?
Abi. Yok abi.
Bir kere, son kere. Tamam ağzını aç abi. Aç abi, aç abi, aç abi.
Ya.
Aç abi. Sağ olasın abi, Allah razı olsun, sağ olasın. Sağ olasın. Nasılsın, iyisin?
Şükür sen nasılsın vallahi her zamanki gibi yürüyorum.
Eyvallah sağ olasın. Kardeşim ben şimdi yarın benim bir ufak bir gösterim var. İnsanlardan böyle beni izlemesi için böyle rica ediyorum. Onlara ufak bir sihirbazlık yapıyorum ve puanlamasını istiyorum.
Tamam.
Görüyor musun kanka? Çöp kovası var değil mi? Bak şimdi içine bak önce. Boş değil mi? Şimdi bunun içerisinden köpek çıkacak.
Boş.
Köpek çıkaracağım. Bildiğin köpek. Kocaman köpek. Hazır mısın kanka?
Vallahi heyecanlıyım.
İzle.
Bakmıyorum değil mi?
Eğilerek bakabilirsin şuradan, tamam mı? Geliyor köpek. Geliyor. Geliyor, gel.
Hayırdır lan sen ne aldın?
Ha? Selamünaleyküm.
Ne aldın sen?
Sakin ol bir dakika, sakin ol.
Sen ne gelip cebimi yokluyorsun?
Bir şey söyleyeceğim. Bu araba senin mi?
Bu arabayla benim ne alakam var? Sen benim cebimde alanı versene.
Arabayı beğendin mi? Dedim fotoğraf çekebilir miyim içinde?
Arabayı ben ne yapayım? Sen benim cebimde aldığını ver.
Neyi aldım?
Ne aldın cebimden?
Tamam selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Tam özür dilerim. Tam özür dilerim.
Eyvallah.
Ben şimdi yeni başladım biliyorum, çok özür dilerim. Paraya ihtiyacım Biraz paraya ihtiyacım var biliyor musun?
Yeni başladın?
Hırsızlığa başladım biraz da.
Hırsızlığın mesleği mi olur yeni başladın diyorsun ya?
Bir sakin ol, bir sakin ol. Bak zaten beni yakaladığın için çok şu an stresliyim. Bir daha yapmayacağım.
Dayı ne aldın cebimden ya?
Tamam veriyorum, bir daha yapmayacağım tamam. Al. Al kanka.
Bu ne lan?
Senden aldım.
Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Senden aldım işte, orkid aldım zaten işte.
Lan benimle dalga mı geçiyorsun sen? Bu ne dayı?
Senden ne dalga geçeceğim ben? Sen o cebinden aldım işte orkid işte.
La bu orkidi ben ne yapayım? Nereme sokayım ben bu orkidi?
Sen dedim benim değilse benden bir şey aldın dedin, aldım.
Dalga mı geçiyorsun sen benimle ya?
Sana işte senin bu.
La ben bunu ne yapacağım dayı?
Cebinden aldım ha, buradan aldım sana.
La bu benim cebimden ne geçsin?
Böyle koymuştu sen, ben senden çektim aldım işte, bu senin diyorum sana ya.
Lan bu nerede benim lan?
Sen değil mi bu orkid?
Sen? Benim değil.
Ben seni zannettim ya.
Oğlum bana göndersene, ben onu paylaşayım mı? Oğlum bunu paylaşma lan.
Kanka ayağıma kramp girdi de geliyorum ya. Ayağıma kramp girdi biliyor musun? Geliyorum geliyorum, oturayım dedim de. He tamam. Hoparlöre bağlıymış. Tamam tamam geliyorum, hadi geliyorum. Tamam aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyisin?
İyidir. Kral sen nasılsın?
Maşallah elin de şeymiş ya.
Neymiş ya?
Yani sertmiş yani.
Tamam elimi çok elleme.
Ses bir şey söyleyeceğim sana he?
Elimi çok elleme ama artık ne yapıyorsun yani?
Ya sesin de senin erkeği, ben anlamadım ki sen gay misin sen?
Erkeğim zaten. Ne gay oğlum, hayırdır ya?
Sen bir şey söyleyeceğim sana. Sen gay misin lan sen? Sen erkek misin sen?
Ne gay oğlum? Erkeğim lan ben, hayırdır?
He? Sen erkek misin lan?
Ha, hey!
Sen erkek misin lan, beni buluşmaya çalışıyorsun sen beni?
Ben buradayım. Alo.
He?
Kanka buradayım ben.
Selamünaleyküm.
Sen de buradayım.
Sen niye beni buluşmaya çağırıyorsun lan?
Görme engelli misin?
Kör müsün? Sen de mi körsün oğlum? Ne görme engelli bir şey değil mi?
Buradayım.
Bir şey söyleyeceğim sana. Sen şey değil misin ya? Sen de iki gün flörtleştik biz seninle.
Kanka sen nereye?
Sen kız değil misin ya?
Ne kız a**ayım, buradayım.
Bana vur sana ha. Bana vur sana şimdi ha.
Bak görme engellisin, otur şey s*** lan ha.
Açıyorum elini çek bir. Bir dakika. Dur açtım. Ah. Bak kimim ben? Bok bulaşmış.
Abi ne yapıyorsun sen? Getirecek bu nasıl getirecek amına?
Tamam nasıl geçeceğini ben sana söyleyeceğim kardeşim.
Ha?
Bak bak sakin ol bir dakika. Gitmiş bu bok bulaşmış biliyor musun suratına?
Lan bana ne bokuna başlayacağım senin ha.
Tamam ben sana hemen iyileştireceğim. Ben sana gidip hemen getireceğim. Tamam elini sürme bir dakika. Tamam bok bulaşmasın üzerime. Bekle bekle ben hemen getireceğim.
Senin
Merhaba, ben bir turistim. Buralarda market nerede var?
Speak.
Market ileride sağda kalacak hemen. Sağ tarafta var bir tane.
你好，我是游客，这附近的市场在哪里？ Market biraz ileride var ve seni bir kere öpebilir miyim?
Yok. Market ileride sağda. Ben onu demedim.
Aman aman aman.
Market ileride sağda var.
我告诉过你有未来，我们接吻一次怎么样？
İleride var dedim sana, bir kere öpüşsek ne olur yani?
Hayır hayır. Market ileride sağda. Hayır hayır. İleri... Hayır.
Şüphelendi mi? Sağa sola bakıyor. Az bir şey şüphelendi. Dur bekle bir daha açsın. <laughs> Nasıl? Gördün mü nasıl sağa sola bakıyor? Şoka girdi şu an. Nereden geliyor lan diyor bu ses. Ayağa kalktı. Şüphelendi o ha. Abi biz yapıyoruz biz. <laughs> Kaç yaşında dedin sen? 20-25. 20-25 yaşında bir genç lazım. Tamam. Ciğerleri temizdir herhalde. Kanka selamünaleyküm. Sigara hiç kullanıyor mu kanka sen?
Niye abi?
He?
Niye abi?
Cevap vermiyor da. Cevap vermiyor. Şey yapayım o zaman, ben onu sana şey yapayım. Getireyim o zaman, tamam. Nasıl kanka, iyisin? Halin keyfin yerinde.
What is it? What are you doing?
Ne oldu ya? Anlamadım.
What are you doing?
Ne?
What are you doing?
Tamam dur sakin ol, tamam.
What?
Tamam dur bir dakika.
What are you doing?
Tamam göstereceğim dur.
Where is it?
Tamam gösteriyorum.
What is it?
Bir saniye. One minute, one minute gösteriyorum.
No, I want now.
Okey. Bacım göstereceğim ya, dur bir dakika.
What is it?
Kardeşim, selamünaleyküm. Nereye gidiyorsun?
Reis buyur.
Oraya doğru mu gidiyorsun?
Evet.
Orada var ya bak bir tane köpek var kanka. Bu kadar. Daha bak ben peşledi. Buraya doğru geldim. Benim iş yerim o tarafta. O tarafa doğru gitmek istiyorum ama gidemiyorum. Sen köpekten korkuyor musun?
Yok abi, bir şey olmaz.
Bak bu kadar diyorum sana bak kanka.
Bir şey olmaz abi.
Emin misin bak?
Eminim abi.
Tamam dikkat bak. Oğlum üzerime battı ya. Nerede o?
Abi yüreğim ağzıma geldi ya.
Aman dikkat et. Aman dikkat et.
abi Görüntü yok.
Gel. Dikkat et. Oğlum. Oğlum.
Tam isabet ya.
Sen ne yapıyorsun a**ına koyayım?
He?
Sen ne yapıyorsun?
Çöpe attık oğlum işte basket.
Çöp orası mı? Sen bana vurdun. Senin çöp kovasının içine koyarım ha. Sen kör müsün?
Sen görmüyor musun oğlum? Sen de mi körsün?
Görme engellisin, bir dokun, bir şunla böyle bir vur. Bir sağına soluna bak öyle at.
Çöp sana mı geldi?
Bana geldi.
O çöpü versene.
Vallahi bak çöp burada. Şurada.
Nerede?
Şurada.
Göster bana çöpü.
Şurada. Bak, getir elini.
Şurası mı?
Evet burası.
Tamam.
Sen ne yapıyorsun dayı?
Lan çöpe atıyorsun ya. Çöpe atıyorsun çöpü ya.
Dayı çöp burada.
Oğlum ben seni çok kötü oldum ha.
Çöp burada dayı.
Ben seni çok kötü sanırdım ha.
Merhaba, ben bir turistim. Buralarda market nerede var?
Market.
Ha okey. Speak.
Buradan düz gideceksin. İleriden sağa döneceksin, orada var.
这附近哪里有市场？ İleride olması lazım ama istersen bizim eve geçebiliriz.
Hayır hayır. No. Speak. No no. No. No.
Okay, speak, speak, speak.
Buradan ileriye gideceksin. Dümdüz git. Sağa dön. Orada var.
但我家有你会喜欢的东西。 Market biraz uzak ama benim evde hoşuna gidecek şeyler var.
No, no home. No home. Shop, shopping. Hayır, buradan gideceksin. Buradan gideceksin düz.
Market biraz uzak ama benim evde hoşuna gidecek şeyler var.
Hayır, hayır. Hayır, hayır. No, no, no home, no home. No, going to shop. No home, no home. No, no.
Kıyamam ya.
Arkaya bak, arkaya bak.
Aa, arkadakiler yaptı sanıyor.
Aynen onlar yaptı zannediyor. Dur bir daha içecek bekle.
Olduğu yeri tutmadı.
Dur bana bir daha içiyor.
Abi senin mi?
Ha benim kanka.
Abi bu nasıl bir zil sesi abi? Aklım Ya.
Bekle dakika.
Ev çiğ.
Ne yapıyorsun oğlum sen benim ya?
Oğlum hayırdır lan sen? Bir sürü yol var burada lan, manyak mısın?
Oğlum.
Hadi yekte derim abi.
Oğlum koşu yapıyorum lan. Ne yapıyorsun sen ya?
İşte lan manyak hiç yok.
Koşuyordum buradan önüme geçsem benim ya.
Oğlum manyaksın, önden gelsene.
Oğlum koşuyordum koşuyordum bak ha. Koşuyordum buradan ben böyle koşuyordum işte sen önüme geçtin ya.
Manyak et, psikopat et, çiğ lan.
Sen kafan güzel ya.
Sen hayırdır oğlum?
Ben burada koşuyorum.
Eee?
Sen benim önüme atladın oradan.
Kral ben düz Gideyim, manyaksın.
Birincisi bak. Lafımı bölme. Bak lafımı bölme vururum bak ha.
Konuş.
Sen geliyordun burada önüme atladın.
Eee?
Ben baston geldi hurt. Gitti oraya.